Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet.
Yanındaki de benim Kutlay ama bakın şu kırmızı şapkalı olan değil. O neden geldiyse artık.
Hejun. Hejun yazan. Hejun. Neyse.
Gel gel hadi.
Ee,
Bir, iki,
bir dakika. Bir dakika.
video açık mı?
Açık ha. Tamam hadi.
Ha, tamam o zaman bugün Skywars videosuyla beraber sizlerle bir
Evet. Skywars'ın ikinci bölümü. üç, iki, bir atla.
artık çoğu videoların bu videoda beraber olacağız.
Sen girmedin.
Sen sen hangisindesin? Bende bir tane ev var böyle.
Yok. Ben de.
Ha, o zaman sen slash L V yaz.
Hayır, S V L A V.
S V L V mi?
Evet.
W ile mi? Ha tamam.
S.
Tamam yaptım.
Tamam. üç.
Arkamdan gelen sesler için özür dilerim. Yani hadi atlayalım.
üç, iki, bir atla. Heh. Ya, yok. Orta şey kuvars.
Aha evet evet.
Tamam. Güzel.
Beraberiz.
Ben direkt e, yandaki chestlerimi alıp ortaya dalacağım.
Tamam ben de öyle yapacağım. Ama önce bir ağacı kesmek lazım söyleyeyim ben. Ağacı kesmeden gidemeyiz ortaya.
Bu arada arkadaşlar başka bir serverda oynuyoruz. Size önceden verdiğim serverda oynamıyoruz artık. <gasps> Yabancı bir server. Sağ tıklıyorum. Heh, açıldı.
Bende de öyleydi.
Heh.
Benim eşyalardan biri çıktı.
Ne çıktı?
Vay. Woolen Sword çıktı. Leather pants, leather ım, bacaklık, iron boots, iron helmet.
Bende bende kılıç bende kılıç bile yok. Helmet bile yok.
Ha, o zaman sen daha da güzelsin.
İşte.
Ortada buluşak.
Tamam.
Gidebilirsek tabii. Ben büyük ihtimalle yaşayamayacağımı düşünüyorum. Aha, kesilmedi.
Daha
Kesilmedi. Ya yine kesilmedi.
Ben kendime bir kılıç yapmam lazım ya. Crafting table yapayım da. Ya da oha. Bütün odunlarım kayboldu.
<laughs> Baktandır.
Videoluk video
Neredeydi odunları?
inventörümdeydi.
Tamam, sağ tık. İnventöründe neredeyse onun üstüne gel, sağ tıkla çıkar.
Aa, çakmıyor. Evet.
Heh, heh.
Ta
Evet, sen, senin adayı bağlayamayacağız. Büyük ihtimal.
Aha geldi, tamam tamam. Oh be.
Ha, ben sana dedim. Baktandır diye. Ben çok yaklaştım ortaya.
Oh oh oh.
Yumurta, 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 yumurta.
Pro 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 pro.
Korktum vallahi yumurta gördüğüm için.
Pro'yu ee,
Buradan oraya atlayabilir miyim? Atladım vallahi. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
çok pro çok pro çok pro.
Bırak, bırak, bırak.
Ya of.
Uy, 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 uy. Ay. Şu an ortaya gelip beni bir görsen. Gücümü.
Senin hiç diamond pantolonun oldu mu?
Diamond setim oldu.
Tamam. <laughs>
<laughs> Öyle sus artık işte.
Konuşmuyorum. Benim de oldu. Hava mısın yani?
Setim mi var? Şu an.
Yok, yok şu an yok.
Ama eskiden. Ama eskiden tabii olacak. Hooked Porçko. Şu an ben adamlara tek atabilirim.
Ben şu an ortadayım. Allah, seni gördüm, korktum var ya.
<laughs> Beni başka adam mı sandın?
Evet. Yumurtaları alayım. Lavı da alayım. Tamam. Lav yok.
Lava almana gerek yok.
Adamlar tuzak.
Chest'te yumurta bıraktım mı?
Ok alayım.
Iron Sword bıraktım.
Ben, benim var ki.
Ben bow da buldum. Okum var mı?
Var.
Atar mısın? Bende bow var.
Al.
Sağ.
Oo, neyse.
Oo, otuz dört tane okum var.
Bak ne yapacağım, ne yapacağım. Tuzağıma bak. Her bir tarafını lavla kaplıyoruz. Bak. Sadece bir tarafını bırakıyorsun.
Burası da biz, burayı da biz koruyacağız.
Evet.
Ha?
Şeyin var mı hiç? Bloğun var mı?
Var tabii. Uy.
Ver. Oo adam.
Adam.
Oo, hadi. Hadi poposuna poposuna. Hadi hadi. Evet. O ve proluğunu seyrediyoruz. O yakınlaştırdım ve adam pro pro vuruyor beyler.
<laughs> Öldürdüm.
Allah!
Öldürdüm.
Versene onu azıcık.
Bow'umu mu?
Ok diyorum pardon, yay. Ay yay diyorum lan. O tahta pardon.
Okum mu vereyim?
Hayır tahta ver. Bayağı ver.
Bir tane.
Ha tamam yeter.
on üç, on üç tane diyecektim. Yerde biraz daha var. Attım aldım. Aldım.
Ha tamam.
Var mı biri?
Yok. Şimdi. Pro pro ile
Kimler kaldı?
ee, senle ben kaldık.
Ee,
Vurma.
seni öldürebilir miyim?
Şimdi değil. Akmadı.
Öldürürüm ha.
Dur bir dakika. Hadi kapışacağız. Hayır, ok yok. Ok yok.
Bana ne?
Hayır.
Ben kendi emeğimle. Ha? Ne yapıyorsun?
Vurdum. Sen, sen de bana atmıştın. Ortada kapışıyoruz, tamam mı? Dur dur, vurmayacağım. Vurmayacağım. Elimde olta var.
Bir dakika, ben kendi yerime gideceğim.
Lav.
Onu kaldıralım.
Hayır, lav kaldırma ya. Olmaz öyle.
Abi, İkimiz kaldık sadece.
Tamam.
Hadi adadan adaya savaş. Ben barikatımı kuracağım, bekle.
Ben şu an lagdayım.
Odunumu, odunumu niye aldın sen?
Of, lagda kaldı adam.
Odun var mı?
Yok ki. Buz var. İster misin? <laughs>
Ver. Abi kırma. Kırma ya.
Tamam.
Ver hadi buz.
Allah düşüyordum. Piçum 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 piçum.
Abi ne yap?
Yaşıyorum.
<laughs>
Bak sudayım, su Ne? Yılan bile dokunmaz. Ölmeyeceğim.
Ben.
Pro ölmeyeceğim. Lan lan lan. Prosuz.
Aa, öyle kalırsın.
Ana benim skinimin aynısı. Eski skinimin. Neyse.
Hadi bir. Hadi, hadi bir dakika dur dur, atlama atlama.
Hı.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
İyi de kaç dakika oldu ki?
Bilmiyorum.
sekiz dakika olmuş, daha var. Bir maç daha.
Yeter yeter yeter.
Neyse. Tamam. Bugünlük de videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere ve hoşçakalın.
Sak. Görüşmek üzere. Hoşça hoşça. Abone olmayı sakın unutmayın.
Evet. Bütün geçen videolarımda dediğim her şeyi unutmayın arkadaşlar. Ve elimin iki tarafında da ok var. Neyse.
<laughs> Tabii ben atarsam.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay de.